Sen gittikten sonra bir bir söndü ışıklarım. Şimdi zifiri karanlıklarda pejmürdeyim. Yol bilmem, menzilim yok, avareyim. Sensiz batık bir öfkeyim. Bir kez daha gururumun kabuğunu kırdım. Sana okumaya kıyamadığım şiirler yazdım. Bin mana yüklüdür. Her satır seni anlatır. Köpürdü içimde sessiz kelimeler. Bağrımda sönmez bir ateş yanar. Ne olur geri dön.
Olur da bir gün sen de özlersen, olur da bir gün sen de gözlerimle buluşmayı istersen, uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem, ne olur geri dön.